Selam arkadaşlar, bugün sizlerle TechWaldo serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz ve bir yapay zekadan bahsedeceğiz. Suno A I. Birçoğunuz bu şarkı yapma yapay zekasını biliyorsunuz ama bilmeyenler için ya da bilmenize rağmen daha detaylı bir kullanım kılavuzu için bu videoda Suno A I'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Canlı yayınlarda zaten sürekli olarak soruyorsunuz YouTube kanalının şarkısını nasıl yaptın diye. İşte şimdi Suno A I'yı sizlerle beraber inceleyeceğiz ve nasıl kullanıldığına bir göz atacağız. Hadi geçelim. Öncelikle suno nokta com adresine gidiyorsunuz arkadaşlar. suno nokta com adresine gittiğinizde web sitesi açılıyor. Buradan sign in demeniz gerekecek. Sign in ya da sign up fark etmez. Sign in dediğinizde burada birkaç seçenek görüyorsunuz. Google'la bağlanabilirsiniz. Google'a bastığınızda zaten sizden Google hesabınızı isteyecek. Google hesabınızı girdiğinizde bir üyelik oluşturacak. Bu ücretsiz üyelik oluşturulduktan sonra zaten dashboard'a geleceksiniz. Size belli bir kredi veriyor. Soldan create diyeceksiniz. Create dedikten sonra sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Burada yukarıda gördüğünüz simple yani basit ya da custom özelleştirilmiş olarak kendi şarkınızı yapma bölümü önünüze gelecek. Simple'da kaldığımızda yapmamız gereken tek şey aslında buraya hiçbir şarkı sözü bir şey yazmadan kendi şarkınızı tanımlamanız. Örneğin burada rap diyebilirsiniz, elektronik müzik diyebilirsiniz, rock diyebilirsiniz, Turkish pop diyebilirsiniz. İngilizce olarak yazdığınızda daha iyi sonuç alıyor ama bunun için de zaten bu promptlar için ChatGPT'yi rahatlıkla kullanabiliriz. Bizim bugün inceleyeceğimiz kısım esasen custom yani özelleştirilmiş kısmı olacak. Ben buraya bayılıyorum çünkü. Hem şarkı sözü girebileceğimiz bir alan var burada hem de yukarıdan audio'ya bastığımız zaman kaydedebildiğimiz ya da upload edebildiğimiz bize ses kaydedici bir ses yükleme aracı gösteriyor. Burada neler yapabiliriz? Hızlıca onu göstereyim. Örneğin mikrofonumuzla burada bir ses kaydı yapalım. Tamamen amatör bir şekilde. Bu kadar. Ağzınızla amatör bir şekilde kendi kendinize söyler gibi bir ses kaydı yapıyorsunuz ve bunu kaydediyorsunuz arkadaşlar. Save dediğiniz zaman on beş saniye kadar bir upload süresi var. Onu kaydediyor. Buradaki bar dolduktan sonra continue diyorsunuz, devam diyorsunuz. Buradaki lyrics bölümüne de isterseniz şarkı sözü girebilirsiniz. Hemen onun için de bir ChatGPT kullanalım. ChatGPT'ye çok basit bir prompt yazdım. Bana hareketli ve çok enerji veren bir rap şarkısı için çok kalabalık kelimelerden oluşmayacak şekilde bir nakarat ve iki verse şarkı sözü yaz Türkçe dedim. Kopyalıyorum ve gelip buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Styles kısmına da sadece rap diyeceğim. Siz bunu çeşitlendirebilirsiniz. Aşağıdaki kısma da bir şarkı ismi girebilirsiniz. En sonunda da create diyoruz. Ve hep beraber sonucu dinliyoruz.
Yolum açık, duramam, bas gaza, gece uzun. Ritmim var, sars dağları, enerjim yüksek. Işıklar yanar her adımda, sesimle patlar sokaklar. Yolum açık, duramam, bas gaza, gece uzun.
Ritmim var sars dağları, enerjim yüksek. Işıklar yanar her adımda, sesimle patlar sokaklar. Gözüm hedefte, hayalim net, durduramaz beni ne fırtına ne set. Kalbim hızlı, ritimle tek, yakarım sahneyi, bak bu gerçek.
Ben bayağı beğendim. Özellikle nakarat kısmı bence şahane olmuş. Evet gençler, sizler de kolaylıkla kendi hayal ettiğiniz şarkıyı Suno A I sayesinde yapabilirsiniz. TechWaldo serimizin ikinci videosunda Suno A I'yi inceledik ve öpüp başımıza koyuyoruz. Harika bir teknoloji. Suno A I günden güne gelişen, yeni özellikler ekleyen bir yapay zeka. Hızlı bir şekilde şarkı, müzik yapabiliyorsunuz. Birçok özelliği var. Premium versiyonu da diğer yapay zekalar kadar pahalı değil. Gayet kullanılabilir bir yapay zeka olarak öne çıkıyor. Eğer bu videoyu beğendiysen ve yararlı olduğunu düşünüyorsan bir arkadaşına gönder. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.